Bu adam bir projedir. Tayyip Erdoğan bir projedir. Bu proje nedir biliyor musunuz? Kendinize gelin arkadaşlar. Savaşacaksınız. Savaşmazsanız bu hale gelirsiniz. Böyle muhalefet olmaz. Bu adam bir projedir. Tayyip Erdoğan bir projedir. Sizi Bangladeş ya da Hindistan'a çevirmek için kurulmuş olan yabancı devletlerin adamıdır. Kendisine söylüyorum. Kanıtlasın aksini. Çıksın bana desin ki ben halkımı muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmak için bunu yaptım. Ne yaptın sen? Daha 5-6 sene önce Yunanistan iflas ediyor. Şu an Yunanistan'da asgari ücret 1000 euro. Kendine gel. Bu devletten git. Yapamıyorsun. Ben müdürüm, yapamadığım bir ülkenin restorantında istifa ettim. Yapamadım. Var mı yürek? Yapamıyorsun. Keşke yapabilsen. Keşke biz de senin arkandan gelebilsek. Yok. Yok. Bir projesin sen. Ajanı aldım, vermem dedim. Doları boşu boşuna yükselttirdim. Bu insanların cebinden çaldın. Bu adam bir projedir. Tayyip Erdoğan bir projedir. Bu proje nedir biliyor musunuz? Bangladeş ve Hindistan nasıl yaratıldıysa ucuz iş gücü dünyada bazı ülkelere, şu an biz Avrupa'ya bunu yaratılıyoruz. Bunun farkına varın. Siz bir Volkswagen bir fabrika açacak. Orada 2000 euroya insanı çalıştırıyor. Buraya geldiğinde 500 euroya çalıştıracak. Asgari ücrete tekabül ediyor. Uyanın. Ucuz iş gücü olmayın. Köle olmayın. Dil öğrenin. Bu ülkeden gidin. Başka ülkenin amelesi olun. Kendinize gelin. Ben 6 ülkede çalıştım. 6 ülkede çalıştım. Pasaportum geldiğim ülkelerin resmi de burada. Daha 2 ay önce Suudi Arabistan gibi bir öküz gibi bir yerden geldim. Cahiller. Çok cahiller. Ben adamdan sipariş alıyorum. Karısı bu tarafta. Kadından da alacağım ya. Garsonum. Bana bakacaksın, benden alacaksın. Böyle bir görgüsüz insanlar gelip benim ülkemde vize ücreti ödemeden geziyorlar. Ben oraya vize ücreti, benim firmam vize ücreti ödedi. 1500 dolar vize ücreti ödedi. Adam bakın, Umre'ye gideceksiniz. Müslümanız değil mi? Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Umre'ye gideceğiz. Umre'ye gitmek için sizden ne şartlar istiyor biliyor musunuz? 4 yıldızlı ya da 5 yıldızlı otel rezervasyon şartı istiyor. Niye gidip bir evden kiralıp ya da hostelde kalamıyorsun? Yok öyle bir şey. Adamlar kabul etmiyor çünkü para alıyorlar. Otellerin %52'si Bir dakika, bir dakika tamamlayayım.
Niye uygun fiyat değil mesela? Niye herkes gidemiyor? Hani
Bir dakika tamamlayayım. %52 hissesi bir Arap iş adamınındır. Bu çünkü ülkenin vatandaşını koruyor. Helal olsun, yapıyorlar. Bizimkisi tam tersi. Cebine koy diyor euroları diyor. Ben sana diyor vergi şeyi sunacağım. Ben sana diyor arsayı vereceğim diyor. Köle de Türk halkı diyor. Tamam mı? Açacaksın diyor, ucuza çalıştıracaksın diyor. Kendinize gelin arkadaşlar. Ben Kazakistan'da çalışırken o Kazak insanlar o petrole dur diye gözümün önünde tekme tokat dövdüm. Ertesi günde o benzin mazot geri alındı zammı. Savaşacaksınız. Savaşmazsanız bu hale gelirsiniz. Böyle muhalefet olmaz. Böyle muhalefet olmaz. Bu adam bir projedir. Tayyip Erdoğan bir projedir. Sizi Bangladeş ya da Hindistan'a çevirmek için kurulmuş olan yabancı devletlerin adamıdır. Kendisine söylüyorum. Kanıtlasın aksini.
Kendisi aksini kanıtlasın. Çıksın bana desin ki ben halkımı muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmak için bunu yaptım. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? 500 euroya 500 dolara adam mı çalıştırıyorsun? Daha 5-6 sene önce Yunanistan iflas ediyor. Şu an Yunanistan'da asgari ücret 1000 euro. Kendine gel. Bu devletten git. Yapamıyorsun. Ben müdürüm, yapamadığım bir ülkenin restorantında istifa ettim. Yapamadım. Var mı yürek? Yapamıyorsun. Keşke yapabilsen. Keşke biz de senin arkandan gelebilsek. Yok. Yok. Bir projesin sen. Ajanı aldım. Vermem dedim. Doları boşu boşuna yükselttirdim. Bu insanların cebinden çaldın. Çaldırdın durarak. Çünkü niye? Sen bir projesin. Muğla'dan uçak İstanbul'a yarım saatte gelecekken 5,5 saat bu adam neredeydi? Hiç birini sordunuz mu? Darbe gecesi. 5,5 saat havada neredeydi bu adam?
Savcı bile soramadı o dediklerini.
Neredeydi?
Soranlar Silivri'de herkes.
Onu da bırak, onu da bırak, onu da bırak, onu da bırak.
Herkes
Soruyorum kendisine ya.
Devlet soracak.
Soruyorum kendisine soruyorum. AK Partililer o gece meclisteydi. Meclisteydi. Yukarıda tam 12 tane F-16 vardı. Bu F-16'ların pilotları da bütün operasyonları, nokta atışları yapabilen eğitimli insanlar ha. Neden meclisi komple bombalayamadılar? Neden bir AK Parti'nin bir şehitlik haberi gelmedi? Sorun. Uyanın arkadaşlar, bu projeye dur deyin ya. Dur deyin ya. Böyle muhalefet olmaz. Ya Afrikalılar uyandı ya. Batı sermayesini biz ucuz iş gücü değiliz deyip durup gönderiyorlar adamları. Fark etmiyor musunuz? 2 tane oldu.
Tüm dünya uyanıyor, bir Türkiye uyanamadı.
Ya arkadaş bakın size bir şey daha söyleyeceğim.
Bizimkiler kış uykusunda zor uyanırlar.
Bak şurada resmim vardı. Suudi Arabistan'da çektim. Antalya'dan gelen kavun ilk çıktığında kaç? 25 falandı değil mi kilosu? Antalya'dan gelen kavun orada kaç paraydı biliyor musun? 14 TL'ydi. Benim canım acıdı ya. Benim vatandaşım 20 küsür liraya yiyecek o kavunu, o Antalya'dan uçakla, cartla, curtla gelecek, masrafı olacak. Ona rağmen 14 TL'ye 2 riyal, 14 TL'ye geliyor şu an. O zaman daha da 5 falandır riyal yani. Hatta 10-12'ye.
Dışında da bizim ürettiğimiz şeyler birçok şey daha ucuz ki burada.
Arkadaşım bu adam bir projedir ya, bitti.
Biz öyle Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde yaşıyoruz ki öyle güzel bir coğrafya var.
Evet.
Bizim Türkiye'de olan coğrafya bir yerde var mı? Güzellik her şey var.
Evet.
Ama bir Suriyeli kadar yaşamımız yoktur.
Evet.
Bak ben şu an çalışıyorum, boyacıyım. Ayda 30 bin lira alıyorum ama inanır mısın yine yetmiyor.
Evet.
Bak yetmiyor.
İnşaat işine mi çalışıyorsun abi?
Evet yetmiyor.
Heh, anca işte inşaat gibi işlerde, hani ağır işlerde çalışsan 25-30 alırsın.
Gerçekleri konuşalım. Yetmiyor. Ben şu an bak bir tek kişilik bir yerde 7 bin lira kira veriyorum.
Memlekette, benim memleketim Iğdır. 3 tane çocuğum okuyor. İnan ki 30 bin lira alıyorum, yetmiyor. Başkası gelip burada yalan konuşuyor, diyor ki ben iş vereceğim, bunu yapar. Ya doğru olalım.
Ya her yerde iş var diyorlar. İş var da kaç para veriyorlar kardeşim? 12, 13 bin, 15 bin. Efendim Tayyip Erdoğan 2026 yılında enflasyon tekli rakamları düşüreceğiz dedi. Hayat pahalılığını indireceğiz, 8.5'li rakamları düşüreceğiz. Ne düşünürsün?
Niye 2026 değil de, niye 2023 değil de 2026 istese demek ki şimdi de düşürebilir, öyle değil mi? Niye o tarihe kadar bekliyoruz biz?
Yani demek ki düşüremiyor. Veya seçimden önce de düşürebilirlerdi herhalde, düşürebilselerdi.
Tabii ki, tabii ki. Seçimden önce de düşürdü. Her şey olabilirdi yani. Ya ben anlamıyorum. Eskiden benim babam 56 doğumlu ve 3 tane çocuğu var. Biz 3 kardeşlik. Eskiden insanlar bir işçi maaşıyla 3 tane çocuğunu okutup kenara kıyıya köşeye bir şeyler atıp ev alabiliyordu. Her şey yapıyordu. Şimdi 3 tane çocuğu bırakın, bir tane çocuğu insan zor okutuyor. Benim bir tane kızım var mesela, ben okutamıyorum şu anda. Hakkından zor yiyorum. Nasıl olacak bu işler? Niye şimdiye kadar madem düşürülmemiş bu enflasyon denilen illet? Biz niye bunları çekiyoruz abi? Yazık değil mi o kadar insanlara? Ve milletin geleceğine yazık değil mi?
Sürekli zam geliyor biliyorsunuz.
Sürekli zam, sürekli zam, sürekli zam. Hangi bir ülkede var ya günlük zam görülen bir şey ya? Hangi bir ülkede var? Ben hepinize soruyorum arkadaşlar. Hangi bir ülkede var günlük zam yani? Öyle yani.
Ne olacak peki böyle abi?
Allah sonumuzu hayır etsin diyeceğiz ama bu gidişat çok da hayra benzemiyor yani.
Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde Tayyip Erdoğan yine bir açıklama yapmıştı. Vatandaşlarına tasarruftan yana olalım demişti. O konu hakkında ne düşünüyoruz?
Hangi tasarruftan bahsediyor? Hangi birisini tasarruf edeceğiz? Ya sıka sıka insanlar bir der bir kemik almış. Neyi tasarrufu daha bu? Millet açlıktan ölsün mü abi? Eskiden yani tasarruf tasarruf diyorlar. Elektriği mi kullanmayacağız, suyu mu içmeyeceğiz, yemek mi yiyeceğiz? Hangisi tasarruf bunların? Nasıl tasarruf yapacağız bu devirde? Bugün domates olmuş 30 lira, 35 lira. Bir tane domates mi götürelim evimize? Hangi birisi? Bir tane biber mi götürelim, bir tane salatalık mı? Bir tane salatalıkla kaç kişi doyacak? O da muamma. Neyin tasarrufu bu? Tasarruf diyeceğine o kadar madem sen bu ülkenin cumhurbaşkanısının gereken her şeyi yap, indirimini yap. Serbest piyasayı öldür. O kadar insanlara niye zulmediyorsun abi? Neyin tasarrufu bu? Neyin tasarrufu yani? Ben anlamıyorum.
Geçmişe hiç AK Parti'ye oy verdik mi abi?
Evet, ben defalarca kez AK Parti'ye oy verdim. Ama şimdiden sonra artık hiçbir şekilde vermeyeceğim. Ki bundan zaten iki dönem öncesi ben AK Parti'yi tamamıyla kafamda sildim.
En son ne zaman bıraktınız AK Parti'ye oy vermeyi?
2010 yılında, 2011 yılında. 2011 yılından bu tarafa da ben AK Parti'ye
İlk iki sezon diyorsunuz. İyiydi o zamanlar.
İlk iki sezonu iyiydi.
İki dönem iyiydi. Sonradan pişman oldunuz.
Tabii ki. Diğer konu yani bilmiyorum hani belki konudan konuya geçiyoruz ama ya ben şunu anlamıyorum. Bizim kendi ülkemizin vatandaşı açken o kadar herkes Müslüman, herkes tamam eyvallah gelsinler gitsinler. Suriyeli geliyor, o oluyor şu. Suriyeli burada elini kolunu rahat rahat geze geze dolaşıyor abi. Yedi içti her şey önünde arkasında. Biz bir tane yani domatesi biberi zor bulurken niye bu insanlar buraya geliyor abi? Niye benim ülkemde? Gitsinler ülkelerinde savaşsınlar abi.
Yani bir sürü şey, hangi birisini anlatayım ki ben size? İlk zamanlar tasfiye ettiğim bir sürü şey vardı ama şimdi artık tasfiye ettiğim hiçbir
Dönenler de var bu arada Suriye'ye falan. Hani aslında Afganistan'da Taliban rejim var.
Tabii ki.
Suriye'de de savaş bittiğini söyleyenler var. Hani bitti diyorlar, bir şey yok diyorlar. Hala Şam'da falan hayat devam ediyor.
E savaş madem bittiyse o insanların burada ne işi var? Niye kendi ülkelerine gitmiyorlar?
Ya giderler mi sizce artık bu saatten sonra?
Gitmezler abi.
Yani yerleştiler, çoluk çocuk sahibi oldular, dükkan açtılar.
Ben olsam ben de gitmem abi. Türkiye'deki rahat.
Vergi de vermiyorlar.
Tabii Türkiye'deki rahatlık hangi bir ülkede var? Ben size soruyorum yani yabancı vatandaşlardan için bahsediyorum ben bu olayı. Hangi bir biz ki rahat mıyız abi? Adamlar elini kolunu algı yok dediğiniz gibi vergi yok. Herhangi bir hiçbir şey yok. Dükkan açıyor. Yediği önünde yemediği arkasında. Öyle yani.